Duvarınızdaki tablo çok güzel. Yani Rönesans döneminin eşsiz örneklerinden. Fakat yenilik vakti geldi de geçiyor gibi sanki.
Kahveler de gelecek birazdan baba.
Evet. Sanatta yani aynı doğa gibi. Sürekli kendini yenileyen bir şey.
Babacığım acaba diyorum ki bu sanatsal sohbetimizi kahvelerden sonraya mı ötelesek? Ne diyorsun? Hı?
Niye canım? Allah Allah. Kahveler gelene kadar hediyemizi verelim işte Münir Bey.
Ya hediyeyi sonraya mı bıraksak?
Allah Allah. Niye? Olmaz. Niye sonraya bırakalım? Yani benim içimden Münir Bey'e bir hediye almak gelmiş. O da aldık işte. Onu indirsin, bunu taksın yerine. Ne var bunda?
Olmaz baba.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz baba.
Olur diyorum lan, karışma sen bana.
Yapma baba.
Lan ne yapma, karışma.
Yapma.
Ben oğlum yaptım burada.
Yapma. Yapma baba.
Karışmasınız benim işime. Allah seni.
Aa, bir saniye Hüseyin Bey. Bir saniye. Ya bu Osman Hamdi Bey tablosu değil mi?
Osman Hamdi Bey tablosu mu?
Bu tablo Hüseyin Bey en sevdiğim tablo. Vallahi nereden buldunuz bunu?
İlçeden bir arkadaştan getirdim.
Harika. Dediğiniz gibi. Artık yenilik yapmanın zamanı geldi. Ben şunu bir asayım.
Durun durun. Siz rahatsız olmayın lütfen. Ben asarım.
Ya zahmet olacak.
Yok estağfurullah, ne demek?
Hadi bakalım buyurun.
Ben şöyle şuraya çıkayım.
Bu bende dursun. Verin bana.
O sizde dursun.
Evet.
Dursun o.
Aman dikkat edin.
Tamam.
Dur bunu ben alayım önce.
Şimdi bunu alın.
Evet.
Alın. Evet. Şöyle.
Aman dikkat edin Hüseyin Bey. Harika oldu, harika. Verin elinizi.
Çok mersi.
Gerçekten çok yakıştı oraya. Sağ olun Hüseyin Bey. Çok iyi düşünmüşsünüz. Sağ olun. Çok mutlu oldum.
Evet. Sanatsal zevklerimiz örtüşüyor demek ki, üst üste geliyor.
Ramazan hadi yine iyisin. Tuzlu kahven de geldi.
İş bana bak bana. O ilaçtan içti mi lan yine? He? Tuzu hissetmemek için.
Yok amcaoğlu ben tuza razıyım ya. Görürsünüz bak bir dikişte içeceğim ha. Hepsini fondipleyeceğim.
İyi hadi bakalım. Hadi bak.
Rahat olun ya.
Sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ ol Asuman.
Afiyet olsun.
Bismillah. İyi. Ne de bu kahve tuzlu değil ya. Tuzlu kahve nereye gitti amca? Kenan abi? Veysel, Taner ne oldu?
Benimki tatlı. Benimki de tatlı.
Gayet iyi.
<laughs> Allah Allah. Tuzlu kahve nereye gitti o zaman?
Tuzlu kahve yok. Tuzlu yapmadım.
Asuman sen böyle bir fırsatı nasıl kaçırırsın ya?
Hay ya Asuman. Tam da bak o Ramço'nun ekşiyen suratını çekecektim ya.
Ben bugüne kadar Ramazan'a çok tuzlu kahve içirdim. Bir kez daha içmesin dedim.
O vakit gelelim sebebi ziyaretimize. Bizim Ramazan benim torunum. Sizin biricik kızınız Asuman'ı görmüş, beğenmiş.
Baba, sözünü kestim, özür dilerim ama... Yani öyle böyle bir beğenmek değil Ramazan'ınki. Ben şahidim.
Beğenmemiş, sevmiş.
Dede özür dilerim sözünü kestim ama. Ya Münir Başkan sevmiş ama ya öyle böyle bir sevmek değil ha.
Taner lütfen. Dedeciğim affedersin. Dillere destan biz şahidiz yani.
He. Şahidiz böyle komple. Ya biz ikimiz şahidiz.
Kızınız Asuman da oğlumuz Ramazan'ı görmüş, beğenmiş, sevmiş.
Dedem, sevginin ötesinde bir sevgi bu. Vallahi biz şahidiz.
O vakit bu kadar şahidin huzurunda ben de dedesi Ciritçi Abdullah olarak Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle bu güzel Ramazan akşamında kızımız Asuman'ı, oğlumuz Ramazan'a istiyoruz.
Ben de gördüm. Şahit oldum. Ciritçi Abdullah, adettendir bilirsin. Bir de kızıma sormak isterim. Asuman, kızım sen ne dersin buna?
Ben cevabımı çoktan verdim baba.
O zaman hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Allah mahcup etmesin.
Ya, amin.